Yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Karakterimiz birazcık yorgun ve aç görünüyor. O yüzden birazcık onu biz uyutalım. Saat kurmadan uyusun. Artık ne zaman kalkarsa. Bu arada e, kötü bir haberim var. Karavanla alakalı. Karavanımızın motoru neredeyse ölmek üzere. Hatta ölmüş bile diyebiliriz. Şöyle bakayım etraf boşsa. En son burada bakmıştık biliyorsunuz. Çatışmanın olduğu bölge burası. Hemen şöyle kaputu açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi motorun durumu yüzde iki. Yani bu artık bu karavan bizim kullanamayacağımız anlamına geliyor. Yani şu an karavan yürür vaziyette. Yalnız en ufak bir sıkıntıda karavan istop edecek ve bir daha oradan hareket etmeyecek. O yüzden bu karavanın sonuna geldik. Herhangi bir şekilde motoru tamir edemiyoruz. Çünkü tamircilik beş seviyesi istiyor. Tamirci seviyesi içinde bizim sürekli araba işte söküp takmamız, araba tamir etmemiz vesaire vesaire lazım. Bunun için tabii kriko vesaire kullanmak da gerekiyor. Bizim şu an şöyle bir bakayım. Hatta şuralardan bir bakalım. Aynen malzemelerimiz burada var. Bunlardan bizim araba eğer ağır ağırsa tabii akü de şey yapabilir ama tabii şu an ona gücümüz yetmiyor. O yüzden gücümüzün yeteceği en iyi yer lastik söküp takmak. Ama tabii bunlar da işte bir nebze sizi götürüyor. Aslına bakarsanız. Şuna tekrar bir kaput açalım da bir lastiğine bir bakalım. Aküsüne falan bakalım neymiş. Yani aküsü düz akıyor. Herhangi bir ağır akü falan yazmıyor. Buradan lastikleri söküp takabiliyoruz. Başarım ihtimali yüz altmış beş. Sökmeyelim bunu. Çünkü başaramazsak yalan olur. Onun yerine bir etrafa bakalım. Başka araba falan var mı? Varsa bir o arabaları bir sök tak işine girelim. Hatta arabayla gideyim ben ileriye doğru. Boş yere karakter yorulmasın. Bir de gece oluyor şimdi. Gece de gitmek istemiyorum. O yüzden bir sabah en azından altı oluncaya kadar bir ara vermiş olalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Çantayı bırakacağım ki karakterin ağırlığı geçsin. En azından sabah onu ara üstüme alırız. Şimdi Hemen bir tane sigara içirelim. Yani ben de beklemiyordum ama maalesef. Hatta ben oyunun başında diyordum ki daha güzel bir karavan buluruz. O karavana taşınırız diye düşünüyordum ama o kadar yer gezdik. Hala bir karavan bulamadık. Bu bölümdeki planım aslında ufak ufak yeni şehirlere keşfetmek. Hatta yukarı taraftan gideceğim haritanın. Önümüze gelen böyle boş yerdeki arabaları vesaire lastiğini sök tak yaparak yolumuza devam edeceğiz. Tamircilik de beş olursa anca o zaman motoru söküp yeni motor bulup onu monte edebiliriz. Bu sayede bunu kullanabiliriz. Eğer olmazsa da herhangi, herhangi bir güvenli ev bulup oraya yerleşeceğiz mecburen. Yani şartlar onu gösteriyor yeni bir karavan buluncaya kadar. Bakalım nasıl gelişecek onu göreceğiz. Şimdi benim üstümde herhangi bir şekilde kitap var mı? Üstümde kitap yok. Şöyle biz ben bir tekrar bir özelliklerime bakayım. Becerilerime. Bu becerilere göre çünkü kitap okumamız lazım. İşte tamircilik şu an üç çarpanımız var. Yani tamircilik çarpanımız fena değil. Öğrenebiliriz tamirciliği ama dediğim gibi işte sök tak yapmamız lazım. Onun için de bize bol sayıda araba lazım. Lastikleri söküp takacağız sürekli. Öyle bir zaman geçireceğiz. Aslında bu aşağı tarafta daha önce gittiğimiz bir şey vardı. Hurdalık vardı. Hatta şöyle gösterebiliyor muyum? Şimdi biz şuradayız. Aynen şu kısım bak. Burası. Buraya gidip buradaki arabaların lastiklerini söküp tak yapabiliriz. Çünkü burada çok sayıda araba var. Hepsinin lastiklerini söküp takarsak tamircilik bayağı bir gelişir diye tahmin ediyorum. Buraya gitmek için de bizim dümdüz aşağı inmemiz lazım. Biz şu an şuradayız. Bu yoldan yukarı çıkıp şuraya gelirsek buradaki yoldan da dümdüz aşağı inerek bu otobanın olduğu yere varırız. Uzun bir yol ama en azından şu anki tek çözüm yolumuz bu. Yani yeni bir karavan bulamadığımız için böyle yapacağız. Çünkü başka bir araba bulursak yatağımız olmayacak o arabada. Ocağımız olmayacak. İşte bu kadar depolama alanımız olmayacak. Yani eşyalarımızı taşıyamayacağız. O yüzden bize illaki bir karavan veya otobüs veya SWAT arabası vesaire o tarz şeyler gerekiyor yani. Onlara da bakalım. Umarım bulabiliriz. Metal işleme, çiftçilik. Bir şeyler okutayım ki sabah olsun diye uğraşıyorum o yüzden. Yani bunları okutalım olmazsa ya. Şunu oku gitsin. Yapacak bir şey yok. Tamam, su ve yine sigara ihtiyacı baş göstermeye başladı. Şuradan bir sigara içsin. Dolapta çok sayıda suyumuz var. Onlardan birini de alırız.
Tamam, onu hallettik. Suyu da kendisi halletti. Hala bu ağır gösteriyor üstümüzde. Tabii üstümüzde mermiler vesaire de var. Onların da bir ağırlığı var. Ekstradan kitap da bayağı bir ağırlık getirmiş oldu. Tamam, boş şişeden kurtulacağız. Onu dışarıda atarız. Hallederiz onu. Şu kitabı da yerine koyalım şimdilik. Daha sonra buna devam edeceğiz. Karakter acıkmış. Bir de yemek yedirelim. Hmm, ne yapsak? Konserve yulaf. Bu besleyici. Besin değeri yüksek. O yüzden güzel de doyurur bu. Şunu da artık kapatabiliriz. Dediğim gibi o şekilde gideceğiz. Çıkış yap bakalım. Şu fazla şeyleri at. Kararmış filtreyi attık. Boş su şişesini attık. Konserve kutusu nerede? Ben mi göremiyorum boş konserve kutusu? Gerçi çıkmamış olabilir. Bazı konservelerde konserve boş konserve atığı vermiyor size. Aynen görünmüyor zaten. Herhangi bir sıkıntı yok. İyi, tamam. Şöyle yapacağız. İçeri gireceğim. Şu çantayı sırtıma alacağım. Tamam. Şimdi buradan da çıkıp yolumuza gidelim. Dediğim gibi oy. Bu arada kornaya ben basmadım. Hatta korna tuşuna basmadım yani. Araba kendi kendine bir şeyler deniyor. Arabanın da kafası karışık. Yolda bir kaza bela çıkmazsa o hurda arabaların olduğu dört yol ağzına kadar bir gidelim bakalım. Ne olacak? Bu arada biz başka yerdeyiz. Biz şu an neredeyiz? Aynen şuradayız, yukarıdayız. Doğru. Tam doğru yerdeyiz. Ben biraz da aşağıda mıyız diye düşündüm ama tam tahmin ettiğim yerdeymişiz. Yolun sonuna kadar gidip oradan aşağıya ineceğiz. Zombilere bulaşmadan, çünkü arabamızın gram canı yok. Özellikle ön tarafı vurmamamız lazım. Motorun canı iki. Ön tarafı vurursak direkt karavan orada kalır. O yüzden kontrole gitmem gerekiyor biraz. Ben buraları hızlı geçeceğim.
Evet, geldik nihayet. Bir hafif diyor, sıkıntı yok. Yolda bayağı bir zorlandım buraya gelirken. Bayağı bayağı zorlandım yani. Çünkü hakikaten sıkıntıydı buraya gelmek. Çok zombi vardı yolda. Görmüşsünüzdür. Gerçi hızlı geçtim ama yine de görmüşsünüzdür. Şimdi artık buradaki arabaları lastiklerini sökerek bir şeyler yapacağız. Şöyle sök diyelim mesela bunu. Hatta şu yan tarafa da şöyle açalım koyalım. Bir arkadaş gelmiş. Sen nereden çıktın da geldin ya? Var mı başka meraklısı? Sanırım yok. Tamirciliğe bakalım. yetmiş beşte üç, daha birinci seviye. Bir tane lastik söktük gördüğünüz gibi. Vere vere bunu verdi. Şimdi söktüğümüz lastiği geri takacağız. Buradan tak diyelim. Yine aynı şekilde diğer lastiklere sök tak yapacağım. Sök tak yaparak tamirci puanı kasacağız. Bakalım kaç olacak şimdi burası. üç yetmiş beş oldu. Tekrar sök diyelim. Bakalım sökünce ile takınca ne kadar fark ediyor. Onu da görelim. Söktüğünde bakacağız. üç yetmiş beşten kaça çıkacak? Başarısız olduğu için herhangi bir puan verdi. Başarısız olduğunda da yine bir yirmi beş puan vermiş oldu. Tamam, tekrar sök. İyi, iyi. Sıkıntı yok o zaman. Başarısızlıklarla da yine ama tabii başarınca tabii daha fazla veriyor sanırım. dört buçuk şu an. Başarılı olunca kaç oldu? beş yirmi beş. Yok, rastgele veriyor. Birinde bir yirmi beş verdi, birine sıfır yetmiş beş verdi. Demek ki de sanırım iki vermişti. Neyse, tekrar geri takalım. Bu şekilde burada birazcık zaman geçireceğiz. Hatta ben biraz zaman geçireyim. Burasını hızlı geçeyim biraz. Bu arada aynı lastiği tekrar tekrar sök tak yapmanız hiçbir işe yaramıyor. Günde bir kere işe yarıyor. Mesela bugün bu arabaya sök tak yaptınız. Yine yarın tekrar sök tak yapabiliyorsunuz. Ama aynı gün içerisinde aynı lastiği elli kere bile sökseniz hiçbir şey işinize yaramıyor. Size herhangi bir puan kazandırmıyor. O yüzden ona da uğraşmayın derim. Boş yere.
Tamirci seviyesi kastıkça diğer parçaları da yapabileceğiz. Şu an için yapamıyoruz diğer parçaları. Çünkü hepsinin belli bir e, tamir parçaları olanları var. Mesela buna bakıyoruz. Bu tamircilik üç seviye istiyor mesela. Yine buna bakıyoruz. Bu da tamircilik üç istiyormuş. Tamircilik beş istiyor. Bu da beş istiyor. Akü direkt sökülebiliyor. Tamam, aküde herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada lastiği takamadı mı bu? Takamadı. İyi, güzel. Çarpanımız üç şu an için. O yüzden üç x ile gelmiş halde geliyor puan. Çarpanınız bir ise tabii sizin çok daha zor olacaktır. Tabii çarpan daha da yüksekse, eğer kitap okursanız, film izlerseniz falan bu konuyla alakalı o çarpanınızı dört, beş, altı yaparsanız hızlı hızlı kasarsınız. Ama şu an biz herhangi bir kitap bulamadık o konuda. O yüzden böyle sıkıntılar çekiyoruz bu konuda. Dediğim gibi ben buraları bir hızlandırayım. Daha sonra tekrar seviye atladığımda görüşürüz. Karavana geldim çünkü çok fazla yorulmuştu. O yüzden birazcık dinlensin istedim karakter. Çok yorgun seviyedeydi. Hasta olacaktı yani. Hem de üstümüzdeki ağırlıkları bıraktık. Tüfekle mermileri bıraktım ki biraz daha rahat edelim diye. Şimdi beklerken açlık ne durumda? Ha, çok aç değil. Tamam, şu işimizi bitirelim biz. Şu kitabı da aradan çıkartalım. Çünkü saat erken. Karanlıkta gitmeye gerek yok dışarıya. Hava aydınlanınca gidip tekrar bir tur daha gideceğim ve bu sefer seviyeyi atlamış olacağız. En azından ikinci seviyeye geçmiş olacağız. Tabii beşinci seviyeye geçmemiz lazım bizim bunun için. beş seviye istiyor çünkü. Bakalım nasıl olacak. Halledeceğiz bir şekilde. Yani bu uzun bir süreç olacak. Belki kayıt dışında araç, araç tamir ederek ben ilerletirim onu. Yani buradaki bütün, bütün arabalara sök tak yapabilirim kayıt dışında. Çünkü bayağı bir uzun olacak. Dur bakayım şu kitabı bir at. Çünkü artık onu okuduk. Geri gir içeriye. Tamam. Yemeğimizi yiyelim. Bir tane çikolata yani yiyebilirsin ya. Ye çikolatayı. Hatta şu marshmallow ye. Çünkü iyice doymuş yapmak istiyorum karakteri. Bir tane de kek yedirelim. Çünkü bayağı bir kilo kaybettik. Şöyle göstereyim sizin kilosunu. altmış beş kilodayız. Bayağı bir düştü. Hatta altmışa da düşmüştü. Bu da yiye yiye çıkma çıkartmaya başladık. Bunu yetmiş ortalamada tutmamız lazım. En ideali orası çünkü. Diğer türlü karakter sıkıntı. Şu an kilo almaya devam ediyor görünüyor. Yani şunlardan çıkartalım gitsin zaten. Doğru düzgün meyan bir işimize de yaramıyor. Herhangi bir yorgunluğun var mı? Uyur musun? Uyumazsın. Tamam, o zaman azıcık daha zamanımız var.
Bakalım burada başka okuyacağımız ne var. Ha, bu arada şey, şeye gösterecektim. Geçen bölüm size dedim ya, biz bu D V D'leri nereye koyduk? D V D'ler arkadaşlar üzerimdeymiş. Şuradaki askılı elbisemize koymuşuz. D V D'lerin hepsi burada. Hep bak üzerlerinde görünüyor. Mesela Carzone E iki diyor. İkinci bölüm motorlar. Hemen şuradan açalım bunu. Bunu buraya sürükleyelim. Ve oynat diyoruz.
Our interview with former President Trump. This week, he hosted his second annual Neighborhood Initiative Forum in New York.
Pardon. Şöyle hızlandıralım. Gördüğünüz gibi tamircilik bonusu verdi. D V D. Durdur şimdi. Normal dön. Tamirci ne kadar yükseltti? Gördüğünüz gibi biz şuradaydık, yarımdaydık. Bir buçuk level tamircilik verdi bize D V D. Şimdi artık bu D V D'de bir işiniz kalmadı. O yüzden bunu direkt çıkarıp atabilirsiniz. Hatta ben şunu direkt çantaya atayım. Kasa direkt üstüme mi aldı benim? Yani üstümde kalsın. Zaten onu çöpe atacağız ya. O yüzden işimize yaramaz. Başka bakalım. Mekikler. Kervan korsanın saldırısı. Yani bu motorla ilgili, arabayla ilgili videolar varsa onlar size ekstradan puan getirir. Kapılar diyor. Bunlar dizi bölümleri. Kayıp gezegen. Korsan saldırısı. Mekikler. Camlar. Mesela hadi bunu da izletelim. Bu neye bonus veriyormuş şu an için?
Else he wanted to add, but
Bu da tamircilik bonusu veriyor.
and I'm worried about how many, but as it
Ama az verdi. Level atlamadık. Kaç oldu tamirciliğimiz? Aynen, çok az verdi ama verdi. Gördüğünüz gibi. Şimdi yine aynı şekilde bunu çıkart. Bir tane de şey vardı. Kapılar vardı. Sanırım o da verecek. Aynen, Woodcraft olduğu için bunlar bu tarz getiriler sunuyor bize.
happened in that series today,
Bu marangozluk verdi. Demek ki ahşap kapılarmış. Tam sıkıntı, o da lazım bize. Başka üzerine bakalım. Ekstra herhangi bir şey var mı? Bu yok, bu yemek şovu mesela. Bu aşçılık seviyesini yükseltecek. Onu da izletelim. Yani önemli olanı izletelim ki. Bunu çıkart. Cook Show. Ha, ben de niye çıkartmıyor diyorum ya. Ha, şimdi çıkarttı. Bunu da izlesin bakalım.
I can actually do that. I mean, because
Bu da aşçılık seviyesi arttırdı birazcık. Başka herhangi bir şey var mı bunlarda? Uzay ekibi. Fitness kulübü diyor mesela. Bak bunu da izletebiliriz. Hangisiydi o? Şu. Oynat.
Tamam, onu da izlettik. Diğerlerine pek de izletmeye gerek yok. Diğerleri gereksiz. Yani can sıkıntısı izletilir ama ekstra bir getirisi yok onların. Üzerinde gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan bir izmarit içsin. Sonra dışarı çıkalım. Ama güzel oldu. Güzel de bir bonus aldık. Üçüncü seviye maşallah, yani üç yüz puan istiyor. Bayağı bir sıkıntılı. Aslında biz buraya kadar gelmişken burada bir dükkan vardı sanırım. O dükkana gidebiliriz ama bize çalışan bir araba lazım. Bizim bu karavanla gitmeyelim, sıkıntı yaşarız. Bu bölgeyi bir tarayalım arabaları. Eğer çalışır durumda bir araba varsa, içinde mazot olması önemli değil. Ona birazcık mazot ekleyip karavanı da burada bırakıp gidip gelebiliriz. Bayağı o mantıklı olur. En azından D V D dükkanına gidebiliriz yani. Daha fazla D V D bulabilmek için. Şu V S L'leri at yere. Şunu at, şunu at. Tamam. Şöyle bir gezelim bakalım. Hatta şunu ben camını kırmıştım. Şu kapı kilidini aç. Bunun içerisine bir bakalım. Şimdi anahtar var mı? Yok ama kibrit var. Kibriti alırım. Alkollü mendili alırım. Haritaya gerek yok. Zaten o haritaya elli kere baktık. Bu araba için anahtar bulunamıyor diyor. Şu arkadaşa bakalım bir de biz. Gerçi biz düz kontak yapabiliyorduk sanırım ya. Karakteri oluştururken hatırlamıyorum ama. Aynen. Karakter özelliklerini biz hırsız seçmişiz. Çünkü ben bazen hırsız bazen marangoz seçiyorum. O yüzden kararsız kaldım biraz ama. Tamam. Tam bunun yakıt yok. Buna bir yakıt getirelim, bir bidon. Tamam, eşyalar var koltukta da. Boş şişesi. İlla bineceksin içine. Hadi bin bakalım. Dök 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 dök.
Güzel. Bidonu boşalttım peki. Nerede bidon? Bidon boşalmış. Bidonu da at bagaja gitsin. Tamam. Şahane. Bu da çalışıyor. Arabanda herhangi bir sıkıntı, kusuru yok. Tamam. Kapat şimdilik. Bunu burada bırakalım. Bir sonraki bölüm D V D dükkanına gideceğim ben. En azından biraz daha, hatta D V D ve kitap dükkanına gideceğim. Normalde şimdi giderdim ama bölüm bayağı bir uzun olur. O yüzden herhangi bir sıkıntı olmasın. Sonraki bölüm rahat rahat gideriz. Zaten şu an bildiğiniz gibi Multrock'un girişindeyiz biz, şuradayız. Bu Multrock'un içerisinde bir tane, e, D V D dükkanı var. D V D dükkanına gideceğiz. Oradan D V D toplayacağız ve kitap dükkanı bulup, hatta okulda olur, kitap dükkanı olur, fark etmez. Oradan da yine kitap toplayacağız. Ve bunlarla tamircilik becerisini arttırmaya çalışacağız. Yine ara sıra arabada tamir ederiz. Yani mecbur böyle yapıyorum. Yani çünkü gördüğünüz gibi bunun canı iki. Yani bu arabayla uzun bir yolculuk yapamayız tamir etmediğimiz sürece. Ya da motorunu söküp yeni motor takmadığımız sürece. O yüzden mümkün olduğunca bu işi halledip bir an evvel tamirciliği beşe çıkartıp bu motor işini çözmemiz lazım ki arabayı rahat rahat götürebilelim. Şu an iki buçuk bak tamirciliğimiz, bunu buraya getirmemiz lazım. Onu da yapacağız bir şekilde, bakalım. Bu arada ben bir şeye bakacaktım. Bizde metal saç vesaire bir şeyler aldık mı biz? Biz onlardan çünkü lazım. Almışızdır diye umuyorum. Metal saç, metal saç. Onlara da bir bakalım. Hızlıca şöyle. Burada yok. Bunlar gerçi silah sandıkları ama yine de bakmadık olmasın. Sende de yok. Çantalar. Sende yok. Sende yok. Sende de yok. Aynen, metal saçımız yok. Metal saç olsaydı arabanın ön kaportasını tamir ederdik. En azından bir, bir nebze de olsa hasara karşı korurdu. Tam metal saç bulduğumuzda onu da aklımızda olsun, atmayalım. Onu da kullanalım. Bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Ben şu videoların hepsini bir izleteyim. Bunlar çantamızdan çıksın. Uğraşmayalım bir daha bunlarla. Sonraki bölüm kaldığımız yerden itibaren devam ederiz. Görüşmek üzere.